Değişik bir maç izleme stilimiz var yani. doksan dokuz iki bin yılından beri uğraşıyorum böyle. Ee, küçük bir defterde başladık. Sonra buna devam etmeye karar verdik. Karar verdikten sonra da defterimizi büyüt-, büyüttük. Bu, e, bir heves, ya bir böyle hobi gibi oldu. Bir maç günü geldiğinde, e, maçtan sonra yazıyorum. Maç bittikten sonra yazıyorum. Maç esnasında kesinlikle yazmıyorum. Eğer kaybediyorsak sinirle, öfkeyle yazıyorum ama kaybetmiyorsak sonuna kadar. Bu bir totem gibi bir şey oldu. E, tarihleri atıyorum. Hakemleri de maç sonrasında yazıyorum. E, maçtan sonra yazarım genelde.
Sorayım. Ee, yengemle evlilik yıl dönümüm var bir yanda. Bir yanda da Beşiktaş maçı var. Yengem bilir mi yani senin o gün Beşiktaş maçını izleyeceğini, sonraki gün başka...
Çok, çok rahat bilir. Bana ayak uydurur. Allah razı olsun o konuda. İki şeyde bana hep destek olur. Halı saha maçları, ben kendim halı sahada da top oynuyorum. Halı saha maçları ve Beşiktaş maçlarında bana muhakkak tolerans olur, tolerans gösterir. Düğün, bayram vesaire gelirse günler öncesinden onun hesabını yaparım. O gün maçı nerede izleyeceğim, nereye gideceğiz, kimle izleyebilirim, işte o gün eve dönmemiz lazım. Şu saatte maç başlayacak, orada orada olmamız lazım. Maçı da en önden izlerim. Hayatta böyle oturup da rahat rahat maç izledim görünmemiştir.
Maç öncesinde neler yapıyorsun?
E, maç öncesinde bunlar bileklerde olur. Bu parmakta olur ve elimde olur. Bunu da koluma takarım. Ve bu üçünü başka hiçbir yerde kullanmam. Sadece maçta. Genelde diğerleri de zaten hep yanımda olur. Hiç yanımdan ayırmam. Benim özel totemim gibidir yani, öyle söyleyeyim. Kendime bir sistem belirledim. Oyun sırası, takımlar, galibiyet, mağlubiyet, beraberlik, yediğimiz, attığımız gol, puan. Burada tarihi sadece not almışım. İlerleyen dönemlerde buraya hakemi de dahil ediyorum. Hatta burada bir detay var. iki bin iki iki bin üç Beşiktaş Lig Fikstürü Jandarma Çavuş Hakan Altundal diye de yazmışım. Yeni Foça askerde olduğum dönem. E, bu birinci yarıda mesela bu şekilde devam etmişiz. İkinci yarıda hakemleri dahil etmişiz.
Askerdeyken bile bırakmadın mı abi?
Bırakmadım. Orada eşim doldurdu. Askerde de en acı anım şurası zaten. E, Diyarbakır'da, e, Diyarbakır'dan yediğimiz gol var. Saffet attı. Golde hatta on dokuzuncu dakikada yedik golü de. İlk gene namağlup şampiyon olacaktık. yüzüncü yılda o mağlubiyeti olamadık maalesef. Yine iki bin üç iki bin dört sezonunda bu şekilde.
Abi bu takvim nedir abi?
Şimdi muhakkak böyle bir takvim bulmaya çalışırım. Her yıl bunu da yenilerim. Buraya da maçları yazarım. Oynanacak tarihler bellidir ve bu tarihlere göre o günün planını yaparım. Yani o gün Maç altıdaysa mesela Kocaeli maçı var, kupa maçı var ayın beşinde. Saat altıda evde olmaya çalışırım. İşimi ona göre ayarlarım. Mesela şuradaki maçta halı sahaya gitmek zorunda kaldım. İkinci yarısına zor yetiştim. Arkadaşları kıramadık. Belki de uzun zamandan beri Beşiktaş maçını ka- ilk kaçırdığım maç diyebilirim. Hemen hemen. Şimdi önümüzdeki haftaki maçlarda muhakkak böyledir. Fikstür açıklanır açıklanmaz buraya notumu alırım ve derim ki evdekilere bu tarihe göre hareket ediyoruz. Beşiktaş maçına göre. O şekilde biz yolumuzu tutarız, yolumuza devam ederiz yani.
Yani hayatını Beşiktaş maçına göre yaşıyorsun denebilir mi?
Bir nevi öyle oluyor. Aynen öyle oluyor yani.
Tamam.
Yani çünkü başka bir şeyim yok. Yani halı saha ve Beşiktaş maçından başka böyle oturup e, yaptığım, keyif aldığım çok fazla bir şey yok yani. O gün de bırakmadık, bugün de bırakmayacağız. sekiz taş muhabbetine gelince onu yapan arkadaşım kim olursa olsun Facebook'ta, Instagram'da benimle arkadaş olamıyor yani. Arkadaşlıktan çıkarıyorum, kabul etmediğim bir şey. Ee, kabullenemediğim bir şey açıkçası. Yense de, yenilse de, iddiası olsa da olmasa da. Yani son hafta lig bitti, şampiyon belli. Ama benim için şampiyon hala belli. Ben